Merhaba sevgili dostum. Başkasının dediğini çok kafaya takıyor musun? En küçük bir kelime veya cümle duyduğunda, hoşuna gitmeyen bir şey duyduğunda bunu çok kafaya takıp uzun bir süre zihninde değirmeni döndere döndere takıyor musun? Ve bu durum seni çok etkiliyor mu? Belki de insanları susturmak yerine bizim niye bunu çok ciddiye aldığımızı tartışma zamanı geldi. Her zaman her durumda birileri bir şey söyleyecek. Her zaman istemediğimiz şeyleri duyacağız. Her zaman arkamızda konuşacaklar, dedikodu yapacaklar, değil mi? Bir bahane arayanlar olacak, hatamızı kollayanlar olacak. Aslında bu bir hayatın gerçeği. Ve bizim bunları önlemek yerine belki de bunlarla baş etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. İşte bugün bu videoda neden ötekilerin dediklerini bu kadar ciddiye alıyoruz? Neden insanların dediklerini bu kadar takıyoruz? Bunun bizimle ilgili olan kısmını konuşalım. Bir de bununla baş etmek için nasıl bir yorum ve baş etme yöntemi geliştiririz bunu konuşalım. Öncelikle kişinin bu hayatıyla ilgili bir yorum geliştirmesi gerekiyor. Nedir o? Ya bu benim hayatım. Acısıyla tatlısıyla bunun ödülünü de ben alacağım, bedelini de ben ödeyeceğim diyebilmesi gerekiyor. Bu hayat senin hayatınsa kalemi başkasına vermeyeceksin. Boş bir defter, her sabah boş bir defter yaprağıyla uyanıyorsun. Ve o günü doldurduğunda o yaprak artık doldurulmuş, yaşanmış ve çöpe atılmış oluyor. O halde bu hayat seninse kalemi başkasına vermeyeceksin. Eğer kalemi başkasına verirsen o insan kendi karakterine, kendi keyfine göre senin hayatını yani defteri karalar durur. Ötekilerin hakkında bizim algılarımızın temelinde bizim istediğimiz gibi konuşmalar vardır. Oysa bu hiçbir zaman az önce dediğimiz gibi gerçekten mümkün olmayacaktır. Bu benim hayatım, benim tercihlerim, benim kararlarım. Ödülü nasıl benimse bedelini de ben ödeyeceğim cümlesini ve algısını hayatımıza oturtmamız gerekiyor. Bu neden çok önemli? Çünkü hayatın size ait olduğunu, sorumluluğun size ait olduğunu, ödüllerin de bedellerin de size ait olduğunu öğrendikçe ve bunu kendinize öğrettikçe, kavrattıkça öteki insanların müdahalesine de göz atıyorsunuz veya izin vermiyorsunuz. Onların olumlu veya olumsuz yorumlarını da ona göre filtreden geçiriyorsunuz. Hayat benim hayatımsa ancak benim izin verebildiğim kadar ötekiler at oynatabilirler. O boş yaprakları çizebilirler diyebiliriz. Bir diğer nokta, en önemli noktalardan biri bence. Ötekilerin, başkalarının bizimle ilgili dediklerine ne kadar takıyoruz? Bir, korkulara çok odaklanmamız gerekiyor. Terk edilme korkusu olanlar, yalnız kalma korkusu olanlar genellikle ötekilerin dediklerini çok önemserler.
İsterler ki herkes onunla ilgili iyi konuşsun. İsterler ki herkes onunla ilgili olumlu konuşsun. Çünkü o insanların en büyük korkusu kötü konuşulmaları değil. Haklarında kötü konuşulursa insanların onu terk edeceğine inanırlar. Onların kötü konuşmaları nedeniyle bu kişiyi yalnız bırakmaya neden olacaklarını düşünürler. Eğer terk edilme korkunuz varsa, yalnız kalma korkunuz varsa siz el alemi gereğinden fazla kafaya takarsınız. İkinci korku, sevilmeme korkusu. Duygusal yoksunluğunuz ve sevgi eksikliğiniz varsa sürekli birilerinin sizi sevmesini istersiniz ve o sevilmek adına onların istediği gibi davranırsınız. Ama bunun en büyük bedeli nedir? Sürekli el aleme göre yaşama arzusu veya ısrarı. Hep birilerine göre yaşarsanız sizin asla kendinize ait bir duruşunuz olmaz, bir karakteriniz olmaz ki ben onu nasıl tanımlıyorum? Adamına göre davranırsan bir adamlığın, yani bir şahsiyetin olmaz. Eğer kendini seviyorsan, kendine değer veriyorsan bu hayatta birilerinin seni sevmeyeceğine tahammül etmek zorundasın. Bu hayatta birilerinin bahaneyle ilişkini kesmesine tahammül etmek zorundasın. Bu hayatta birilerinin hiçbir neden yokken seni suçlamasına, eleştirmesine, çekememesine tahammül etmek zorundasın. Cengiz Aytmatov'un çok güzel bir sözü vardır. Haksız eleştiri gizli hayranlıktır. Bazı insanların eleştirilerinin hiçbir rasyonel nedeni yoktur, maddi nedeni yoktur, somut nedeni yoktur. Çekemiyordur. Bazıları sizi sevemiyordur. Bazıları gözünün üzerinde kaşın var bahanesiyle sevmek istemiyordur. Niye biz kendimizi onlara illaki sevdirelim ki? Onlar da kötü insanlar değildir. Anlaşamayabiliriz. Bizi sevmeyebilirler. Bu çok normal bir şey aslında. Esas anormal olan bu şekilde rengini belli eden insanlara karşı ısrarla bizim kendimizi onlara sevdirme çabamızdır. O beni sevmiyor da ben niye bu kadar yırtınıyorum kendimi sevdirmek için? Korkularımızla yüzleşmemiz gerekiyor. El alemin her dediğini kafaya takan insanların yalnız kalma korkusu vardır. Terk edilme korkuları vardır. İlgi odağı olmaktan uzaklaşmak ya da sevilmeme korkuları vardır. Bu korkuları aldık, kabul ettik şimdi. Dedik ki ben artık birilerinin beni sevmemesine, benimle ilgili kötü konuşmasına, hakkımda kötü bir yorum yapmasına tahammül edeceğim. Varsın birileri onun dediğine göre bana davransın, o onun tercihidir. Eğer bir dostunuz, bir arkadaşınız sizinle ilgili olumsuz bir şey duyduğunda bunu size teyit ettirmek yerine söylenene olduğu gibi inanıyorsa o zaten gerçekten sizin bir dostunuz falan değildir. Çok net söylüyorum. Sizi seven bir insan Sizden beklemediği bir durumu birinden duyduğunda, yapmayacağınız bir şeyi yapılmış gibi anlatan birinden duyduğunda, sizden teyit almadan buna inanıyorsa veya bu duyum üzerine size tavır koyuyorsa, bu duyum üzerine ilişkiyi azaltıp askıya alıyorsa o insan gerçek dostunuz değildir maalesef. Çünkü gerçek dost el alemin lafıyla sana değer biçmez. Çünkü gerçek dost kulaktan dolma bilgilerle seninle olan ilişkisini gözden geçirmez. Eğer bu kadar basitse zaten bunun adı dostluk değildir. Bence daha kötü bir şeydir, fırsatçılıktır. O halde sizinle ilgili kötü bir şey yayılabilir. Sizinle ilgili dedikodular çıkabilir. Çıkacaktır. Yani bu toplumda bir dedikodu bitmez. Ama birileri o dedikoduya inanmayı tercih edip, size inanmayı değil de dedikoduya inanmayı tercih ediyorsa diyeceğiniz tek bir şey vardır. Senin yolun açık olsun. Israr etmemek gerekiyor bu tip insanlarla ilgili. Seninle ilgili haksız bir eleştiri varsa, haksız bir dedikodu varsa, haksız bir itham varsa ona inanmayı tercih etmiştir. Yıllarca tanıdığı, değer verdiği kişiye inanmayı tercih etmemiştir ya da bunu ondan öğrenmeyi tercih etmemiştir. Böyle bakmak lazım. Önemli noktalardan biri de buydu. Kişilerin de filtreye ihtiyacı var. Biri seninle ilgili bir şey söylüyorsa, onu kafana takıyorsan sorman gereken soru şu. Bir, bu kişi beni ne kadar tanıyor? Beni ne kadar, benimle ilgili bir yorum yaptı. Haksız bir yorum. Peki beni ne kadar tanıyor? Tanımıyor. O zaman yorumu çöptür. İki, benimle ilgili yaptığı yorumda mevcut konuyla ilgili ne kadar bilgi sahibi? Gelir mesleğinizle ilgili yorum yapar. Ortaya çıkardığınız bir sanatla ilgili yorum yapar. Başarınızla ilgili yorum yapar. Kariyerinizle ilgili yorum yapar. Ama şunu sormamız gerekiyor. Sen bu konularda ne kadar otoritesin? Ne kadar bir bilgi sahibisin? Bu alanla ilgili veya beni eleştirdiğin, yargıladığın konuyla ilgili ne kadar donanımı var? Bilgisi olmayanın fikrine ihtiyaç duymayacaksınız. Fikrini sormaya tenezzül etmediğiniz insanın eleştirisini de ciddiye almayacaksınız. Ama biz bazen hayatında bizim yaptığımız işin yanından geçmemiş, söylediğimiz cümlenin hiçbir harfine sahip olmamış kişilerin yorumunu sanki o işin en iyisiymiş gibi ciddiye alıyoruz. Ciddiye almamayı öğrenmek zorundayız. Bir diğer nokta, yorumu yapan kişi bir de niyetiyle yargılanmalıdır, sorgulanmalıdır. Bazı insanlar kötü niyetlidir. Ne yaparsanız yapın yüzde doksan dokuzun olumlusunu es geçip yüzde birdeki kusura odaklanır. Evet ama sen çok çok başarılısın ama bence doksan dokuz çok da iyi bir not değil, yüz alabilirdin gibi. Bazı insanlar kötü niyetlidir. O niyet, o kötü niyetli insanların kötü niyetli olduğunu kendinize inandırmak zorundasınız. Çünkü kötü niyetli insanların yorumundan bir süre sonra etkilenmiyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki o zaten art niyetli. O zaten kalbi kötü. O zaten kusur avcısı.
O kişinin öyle baktığını ya da sana karşı kötü niyetli olduğunu anladığın andan itibaren ne yapıyorsun? Artık o yorumu ciddiye almıyorsun. Çünkü yorumu ciddiye almak için yorumun doğru olması, iyi niyetli olması, belli bir donanım, bilgi ve altyapıya sahip olması gerekiyor. Ama biz cahilin yorumunu ciddiye alıyoruz, art niyetlinin yorumunu ciddiye alıyoruz. Hiçbir neden yokken çekemeyen, haset edenin yorumunu ciddiye alıyoruz. Bu yorumları ciddiye aldığımız için zaten bu konuları kapatamıyoruz. Bir diğer nokta, karşıdakinin karakteri nasıl bir karakter? Bak, iyi niyetli olabilir ama bazı insanlar iyi niyetli olmasına rağmen kişiliğinde çok büyük bir problem taşır. Nedir o? Eleştirmek. Herkese karşı eleştireldir. Kusur avcılığı yapar. Ya biri bir hata yapsın da içimdeki sıkıntıyı kusayım. Bazı insanlar hiçbir şey beğenmez. Bazı insanlar sen ne yaparsan yap eksik ve suçlayıcı bir şey bulur. Mükemmelliyetçi olabilir, yüksek standartları olabilir. Bu hayatta hiçbir şey beğenmeyen biri olabilir. Kendisi de ortaya hiçbir şey koymamıştır. Yani hem ortaya bir şey koymamıştır hem de kimsenin yaptığını beğenmez. Onlar eleştirel karakterdir. Onların eleştirisini üstüne almamayı öğrenmek zorundasın. Diyeceksin ki o zaten hiçbir şeyi beğenmiyor. Ne yaparsam yapayım o her zaman her, herkesle ilgili, her konuyla ilgili kusur buluyor. Ben artık onun dediklerini üstüme almıyorum. Bu çünkü onların karakteri. O karakteri ayrımını yaptığın andan itibaren aslında konuyla ilgili etkilenmen de değişebiliyor. Ve bir nokta daha. Ben insanlara neden bu izni veriyorum? İşte bir de buradan bakmak lazım. Çünkü hep ötekini suçlayarak iyileşemeyiz biz. Bir de şöyle düşünmek lazım. Eğer çok eleştiriliyorsam, insanların dediğini çok kafaya takıyorsam, az önce bahsettiğim korkular, kaygılar, onları çok ciddiye almak yanında bir de buna izin veren benim bir karakteristik özelliğim var. Ben niye herkese benim hayatımla ilgili yorum yapma hakkı veriyorum? Neden veriyorum biliyor musun? Bir, onaylanma ihtiyacımı gideriyorum. İki, hayatımdaki kararsızlığı veya karar vermek zorluğunu birilerine sürekli danışarak gidermeye çalışıyorum. Yani hep herkes bana doğru olduğumu söylesin ya da biri bana ne yapacağımı söylesin. Kendi kararlarını kendin alıp arkasından da dik durmadığın sürece akıl vereni çok olur. Bu verilen akıllar her zaman faydalı akıllar olmayabilir. Ve unutma, hayatı boyunca bu hayat hep başkalarının aklıyla mı yaşayacaksın? Hep birilerinin önerileriyle yaşayacaksın. Bu ne kadar gerçekçi ve sağlıklı olabilir ki? Buna da dikkat etmeni istiyorum. Kendi kararlarını verdiğin sürece, doğrusu da benim, yanlışı da benim. Ben bu hayatı seçtim. Ben bu kararı verdim, evet. Ben böyle bir hayat yaşamayı seçiyorum diyerek bunun arkasında durursan insanlar da bir süre sonra zaten susmaya başlar. Susmayanları da sen duymamaya başlayacaksın. Çünkü Dedikodu yapanlar, sataşanlar, eleştirenler, kusur avcıların en büyük hayali onları ciddiye alan insanlardır. Onları ne kadar ciddiye alırsan onlar o kadar daha çok konuşup daha çok üstüne gelecektir. Videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Abone değilsen abone olmayı unutma. Bu konuyla ilgili de özellikle Düşündüğün Gibi Değil ve Zihin Tuzakları kitabımda okuyabilirsin. Başka bir yayında görüşmek üzere.